Yazan Dilek Bayraktutar. Seslendiren Ahmet Safa Başara. Zamanın İçinde. Yol arkadaşım Birol Aydoğan'a. Kim bu mehtaba haykıranlar? Zamanın sararmış yapraklarından dökülüyor acılar, neşeler, heyecanlar. Herkes kendi kitabından birer sayfa kopartıyor her geçen gün. Tüm sayfaların son bulduğu gün, o kitaba tek bir başlık yeterli olacak. Koca ömürden geriye yalnız o başlık kalacak. Yarım kalacağız kısacası. Kimi gencecik goncayken veda edecek. Üç günlük dünyanın daha bir gününü bile yaşayamadan. Kimi kaybettiklerinin özlemiyle yanacak. Rengarenk dünyaları siyah beyaz bir fotoğraf gibi kalacak. Yorgun kanatlarıma bir çağrı var. Yollar, dağlar, şu koca gök tüm kapılarını açmış, bekliyor tam şurada. Bir söz, tek bir söz. Her şeyi değiştirecek bir an, hepsi senin elinde. Bir nefes kadar yakın, iki dudağın arasında. Öyle bir şey söyle ki zaman dursun, dünya kaybolsun, sözün söz olsun. Ettiğin iki kelam, yazdığın üç beş yazı insanlığa rehber olsun. Herkes hayatta kendi için vardır. Derler ya, sen inadına başkaları için var ol. Yeri gelecek, viraneler içinden köşkler dikeceksin. Yine yeri gelecek, birilerine şifa olacaksın. Belki küçük bir çocuğun gülümseme sebebi, belki de bir annenin semaya yükselen duası. Akıp giden zamandan ben de nasibimi aldım. Şu aralar derin kuyular içinde ipini kaybetmiş bir çocuğum. Yağmurlu bir gece kadar aheste, dans ederek yanan ateş kadar kor. Siz, siz olun, kendinizi anlatmaktan hiçbir zaman korkmayın. Kaçmayın sesinizin duyulmasından. Çekinmeyin varla yok arasında kalmış insanlardan. Yarın geç olmakla meşhur diyenlere ithafen. Beşer vardır, diliyle gönüller yapan. Beşer vardır, diliyle savaşlar çıkaran. Sen konuşmayı bileceksin ki yarınlar konuşsun. Konuşunca birkaç kelime kadar küçük, bakarken bir kütüphane kadar büyük insanlara hayatınızda yer verin ve onlara sıkıca sarılın. Korkmadan, usanmadan, yorulmadan.